Bu videomda sizlere yapay zeka uzantılarından ve bilişsel hizmetlerden cinsiyet algılamayı göstereceğim. Kuklamız kamerada gördüğünün kadın mı yoksa erkek mi olduğunu bize söyleyecek. Bunun için kuklalara tıklayıp uzantı sekmesine tıklıyorum ve buradan bilişsel hizmetleri ekle dedim. Aşağıda gördüğünüz gibi şu kısım cinsiyet tanıma sonucu, bu ikisini alacağız. Olaylar boşluk tuşuna basılıncayı seçtim. iki saniye sonra söyleyecek bize ve bir değişken oluşturdum. Değişkenimizin ismi cinsiyet olsun. Cinsiyet dedik. Tamam ve cinsiyeti yap şeklinde cinsiyet tanıma sonucunu eşitledik. Şimdi boşluk tuşuna basıyorum. Burayı kullanmak için uygulamaya giriş yapmanız gerekiyor. Boşluk tuşuna bastım. Şu kısmı büyütüp bakalım. Gördüğünüz gibi İngilizce şekilde male, yani İngilizce erkek yazdı. Şimdi ekrana kadın fotoğrafı getireceğim. Tekrar boşluk tuşuna basıp gördüğünüz gibi ekranda kadın olduğu için female dedi. Ee, siz de kuklanıza bu şekilde cinsiyet tanıma özelliğini kullanarak kamerada gördüğünü erkek mi yoksa kadın mı olduğunu söyleyebilirsiniz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.